Bir cam fırını söndüğünde ne olduğunu biliyor musunuz? O fırın sadece kapanmış olmaz. Biyolojik bir canlı gibi ölür. Çünkü cam fırınları sönmek için değil, sonsuza dek yanmak için tasarlanmıştır. Ateş bir kez çekildiğinde o devasa tuğlalar soğuğun şiddetiyle bir daha onarılamaz şekilde çatlar. İçeride fokurdayan binlerce ton erimiş cam damarlarındaki kanın donması gibi yavaşça katılaşır ve o koca dev yerinden sökülemez bir taş kütlesine dönüşür. Sönen fırın bir daha asla ama asla eskisi gibi çalışmaz. İşte bu yüzden Paşabahçe işçisi için o ateşi canlı tutmak sadece bir iş değil, bir onur meselesiydi. 1966'nın o dondurucu kışında grevde olsalar da dağlardan ebegümeci ve lavada toplayıp karınlarını doyururken bile fırınların başından ayrılmadılar. Açlık pahasına bedenleri soğukken o fırınları sıcak tutmak için direndiler. Çünkü biliyorlardı, o ateş sönerse gelecekleri de sönerdi. 22 Temmuz 2002 İstanbul Beykoz. O gece Türkiye Cumhuriyeti'nin sanayi kalbinin damarlarından biri tıkandı. Tam 67 yıldır savaşlarda, darbelerde ve en sert krizlerde bile sönmeyen o ateş, işçilerin gözyaşları içinde tekrar titredi ve söndü. Kapılara zincir vurulduğunda içeride sadece soğuyan fırınlar ve makineler değil, bir devir hapsedilmişti. Ama bu videoda izleyeceğiniz şey sadece bir fabrikanın hikayesi değil. Bu 1966'da bir ebegümeci kazanının başında yakılan küçük bir kıvılcımın sadece 4 yıl sonra tüm İstanbul'u saracak, şehri alışılmadık bir gerilime boğacak ve sokağa tankların inmesine neden olacak o büyük patlamaya nasıl dönüştüğünün hikayesi. Peki bir cam fabrikası nasıl oldu da tarihin akışını değiştirdi? Burası Paşabahçe ve burada cam sandığınızdan çok daha keskin. Hazırsanız başlıyoruz. Last Story Bender'a hoş geldiniz. 1934 yılına gelindiğinde Türkiye'nin ne bir cam fabrikası ne de camı şekillendirecek bir usta kadrosu vardı. Bakanlar Kurulu kararnamesiyle bu görev İş Bankası'na verildi. Paşabahçe fabrikası yükselirken aslında Türkiye'nin modernleşme sancıları da o beton karmaşasının içinde şekilleniyordu. 1935'te fabrikanın ilk fırını ateşlendiğinde Boğaz'ın suları yeni bir sanayi devriminin yansımasını taşıyordu. Ancak bu milli kalenin surlarının arkasında tarih kitaplarının pek yazmadığı bir gerçek vardı. İlk yıllardaki üretim çabası büyük bir idealizm ve teknik imkansızlıkların çatışmasıydı. Almanya ve Çekoslovakya'dan getirilen ustaların yanında camcılığı yerinde öğrenmeye çalışan Türk işçiler vardı. 1600 derece sıcaklığın karşısında havalandırmaların yetersiz olduğu o devasa hangarlarda ter döken insanların yevmiyesi günlük sadece 60 kuruştu. Tabi yıllar geçtikçe fabrika büyüdü ve üretim kapasitesi arttı. İkinci Dünya Savaşı'nın gölgesi dağıldığında Paşabahçe sadece bir üretim tesisi olmaktan çıkıp sosyal fabrika denen o devasa yaşayan organizmaya dönüştü. Bu modelde fabrika işçisine sadece maaş vermiyor, onun barınmasını, sağlığını, eğlencesini ve çocuklarının geleceğini de organize ediyordu. Bu sosyal fabrika denen şeyin yapısını daha iyi anlamak için birazdan size güzel bir öneride bulunacağım. Ama Paşabahçe hikayesinin asıl kritik noktaları şimdi başlıyor. 1945 ve 1950 arasında fabrika müdürü Şahap Kocatopçu bu dönemde babacan bir yönetim tarzının simgesi haline gelmişti. Ve fabrika öyle bir büyüklüğe ulaştı ki Beykoz'un ekonomisinin tamamı bu fabrikaya bağlandı.
1952'de İtalya'da inşa edilen Paşabahçe vapuru Boğaz'ın en büyüğü ve en hızlısıydı. Bu vapur sadece bir ulaşım aracı değil, Beykoz halkının modern İstanbul'da kurduğu bir köprüydü. Güvertesinde içilen çaylar ve vapurun salonlarında yapılan işçi düğünleri Paşabahçe'yi tam bir aile haline getirdi. Her yıl Sultaniye Çayırı'nda düzenlenen Kuzu Bayramı şenliklerinde davul zurna eşliğinde kazanlar dolusu kuzu çevrilir, müdürlerle işçiler aynı sofraya otururdu. Yumurta yarışları, güreş müsabakaları ve o dönem kurulan Paşabahçe Spor Kulübü'nün başarıları şehri bir cam kent kimliğine büründürmüştü. Teknolojik olarak da altın çağı yaşanıyordu. 1955'te ilk mekanik üretim hattı devreye girdi. Artık cam sadece ustaların nefesleriyle değil, makinelerin de gücüyle şekilleniyordu. 1960 yılına gelindiğinde Amerika Birleşik Devletleri'ne yapılan ilk cam ihracatı Türkiye'nin bu alandaki rüştünün dünyaya ispatıydı. New York limanına ulaşan o kasaların üzerinde yazan Made in Turkey yazısı 1935'in o 60 kuruşluk hayalinin zirvesiydi. Ama camın doğasında bir kural vardır. Çok hızlı ısınan madde iç gerilimini doğru yönetemezse çatlar. 1960'ların ortalarına gelindiğinde o büyük aile illüzyonun altında sınıfsal bir gerilimin hikayesi başlamıştı. Yaşam maliyetleri artıyor ve sosyal yardımlar enflasyonun altında kalıyordu. Fitili ateşleyen olay 1964 yılında imzalanan o meşhur toplu sözleşme oldu. İşçilere teklif edilen, hatta onların rızası olmadan sendika tarafından imzalanan 3 yıl için toplamda sadece 15 kuruştu. Bu 15 kuruş 30 yılın birikmiş yorgunluğunu da bir patlamaya dönüştürdü. 1966 yılında 2500 işçi greve gitti. Bu Türkiye tarihinin en uzun ve en dramatik grevlerinden biriydi. Tam 85 gün sürdü. Ama o kış Beykoz sokaklarında hüzünlü bir dayanışma vardı. Grev fonları tükendiğinde işçiler hayatta kalmak için dağlara çıktılar. Ebe gümeci ve labada otları topladılar. Bir yanda çadırların içinde dumanı tüten o ot yemekleri, bir yanda çaresizlik. Artık kimsede para kalmayınca da evdeki kilimler, radyolar satılıyor ve bakkallar veresiye defterlerini sonuna kadar açıp gerekirse işçilerin karnını kendileri doyuruyordu. Gerilim o kadar tırmandı ki Bakanlar Kurulu 19 Nisan'da grevi genel sağlığı ve milli güvenliği bozduğu gerekçesiyle erteleme kararı aldı. Bu grev Türk sendikacılığında da bir kırılma noktasıydı. Paşabahçe'de yaşananlar daha sonra DİSK'in kurulmasına da yol açan temel motivasyon oldu. Beykoz sırtlarında yakılan o küçük grev ateşi Türkiye'nin çalışma hayatındaki gerilimin bir göstergesiydi. Bu gerilim sadece 4 yıl sonra tüm İstanbul sokaklarında yankılanacak ve sivil hayatın askeri müdahaleyle tanklarla karşılaşacağı 15-16 Haziran 1970 patlamasına zemin hazırlayacaktı. Paşabahçe o büyük yangının ilk kıvılcımıydı. Peki 85 günün sonunda ne oldu da Beykoz sokakları o eski sessizliğine büründü? Masada elde edilen o kısmi ücret artışları ve Şişecam yönetiminin sanayi barışını tesis etmek için yeniden attığı adımlar gerginliği bir nebze olsa da yatıştırdı. Ancak asıl değişim yönetim katındaydı. Şişecam riskin tek bir noktada toplanmasının tehlikesini anlamıştı. Yatırımlar hızla Topkapı, Mersin ve Trakya gibi yeni bölgelere kaydırıldı. Bu stratejik genişleme Paşabahçe'nin 1990'lara kadar sürecek huzur döneminin kapısını araladı. 1970'ler ve 80'ler Paşabahçe isminin bir dünya markasına dönüştüğü yıllar oldu. Isıya dayanıklı cam teknolojisiyle hayatımıza giren Borcam, markayı her evin mutfağına, her gelinin çeyizine soktu. Ancak bu devasa büyümenin bir kurbanı vardı. Paşabahçe'nin Beykoz'daki ana fabrikası. Şehrin içinde kalan, bacası tüten sanayi tesisleri artık birer gayrimenkul projesi olarak görülmeye başlamıştı. Boğaz'ın kıyısındaki o devasa arazi cam üretmekten çok daha karlı bir işe, yani turizme ve lüks konutlara göz kırpıyordu. 2002 yılına gelindiğinde sonun başlangıcı sessizce geldi. Yönetim stok fazlası ve bakım gerekçesiyle üretime 15 gün ara verdi. Ama işçiler bunun bir bakım değil veda olduğunu düşünüyordu ve fabrikayı terk etmeme kararı aldılar. İşçiler o fırınlar sönmesin, içindeki cam donup fırını öldürmesin diye nöbetleşe çalışmaya devam ettiler. Yönetim fabrikanın verimsizliğini gerekçe gösterirken Kristal İş Sendikası ve dönemin sivil toplum kuruluşları farklı bir iddiayı gündeme taşıyordu. İmar rantı. Mimarlar Odası'nın raporlarına göre Boğaz'ın en değerli arazilerinden biri olan bu bölge cam üretiminden ziyade lüks oteller ve turizm projeleri için seçilmişti. Ardından 15 gün sonunda Şişecam yönetimi kesin kararını açıkladı. Fabrika kapatılmıştı. Şirket ise bu iddiaları her zaman reddetti. Fabrikanın kapatılmasının tamamen ekonomik ve teknolojik zorunluluklardan kaynaklandığını, arazinin mülkiyetinin hala kendilerinde olduğunu savundular. Beykoz için o gün bir cenaze töreni gibiydi. İşçilerin bir kısmı tazminatlarını alıp sessizliğe gömüldü, bir kısmı ise başka şehirlere göç etmek zorunda kaldı. Fabrika binası tüm o yaşanmışlıkları, grevleri ve kuzu bayramlarını içine hapsederek bir harabeye dönüştü. Bugün Şişecam dünyanın en büyük 3 cam ev eşyası üreticisinden biri. Nude Glass gibi global tasarım markalarıyla vitrinlerde boy gösteriyor. Teknoloji merkezleri, dijitalleşen fabrikalar ve milyon dolarlık cirolarla 1935'te kurulan o milli kale bugün küresel bir imparatorluğa dönüşmüş durumda. Ama o elinize aldığınız kristal bardağın derinliklerine bir kez daha bakın. O camın şeffaflığında 1935'in günlük 60 kuruşa çalışan isimsiz kahramanları ve 1966'da fırınlar sönmesin diye dağlardan ot toplayarak o fırınların başında duran işçilerin emekleri var. Videomuzun başında bahsettiğimiz sosyal fabrikaları daha iyi anlamak için Sümerbank fabrikalarıyla ilgili yaptığım videoya bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Paşabahçe hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.